Özellikle koronavirüs hızlı bir şekilde ateş, öksürük gibi akciğeri tutan, oradan böbrek ve kalbe giden bir şey. Griple aynı klinik tablo olmasına rağmen gripte halsizlik, kas ağrıları, eklem ağrıları, yorgunluk gibi daha yaygın belirtiler söz konusudur. Koronavirüs hastalığını geçirenler enfeksiyon tipi bağışıklık tanımını kullandığımız sekiz on ay, bilemediniz bir bir buçuk seneye kadar uzayan bir bağışıklık kazanabilir. Eğer virüs mutasyon yapıp yeni bir virüs olarak kişiyle buluşmazsa. Hastaneye yatan ya da yoğun bakıma yatan hastalara uygulanan tedavi ağırlıklı olarak eksik kalan sistemi tamamlamak, akciğer yetmezliği olan da solunum desteği ya da diğer destekler ile ayakta tutuluyor. Kendisine özgü, yani koronavirüse özgü tipik bir ilaç yok. Geçmiş dönemlerde virüslere karşı kullanılan kombine ilaç sistemiyle tedavi ediliyor. Virüslü hasta bir bir buçuk metreye kadar virüs parçalarını salar. Bu aşamaya kadar yakınsanız ya da kucaklaşmış, tokalaşmış ve oradan sonra ağız, burun ve göz seviyesinde virüsü taşıdıysanız infekte olursunuz. Ama bunun haricinde birkaç metre mesafede havalanan bir ortamda infekte olmazsınız. Sıcak içeceklerin virüse karşı herhangi bir yeri yoktur. Sağlıklı insanların maske kullanmasının hiçbir anlamı söz konusu değildir. Sadece ve sadece hasta insanlar etrafı bulaştırmaması adına maskeyi tavsiye edebiliriz. Virüsün hastalık yapabilmesi için tutunduğu reseptörlerle ilgili bir uyumsuzluk olabilir veya koronavirüsün diğer tipleriyle çocuklar geçirdikleri enfeksiyonlara bağlı bu tipine karşı da bir basit bağışıklık oluşmuş olabilir. Aşının hem kullanılıp etki edebilmesinin ortaya çıkması lazım hem de kullandığı zaman yan etkinin oluşmaması lazım. Milyonlarca insana kullanılacak bir aşının çok küçük de olsa yan etkisi olduğu zaman bunun da çok ciddi bir halk sağlığı sorunu olacağı söz konusudur. Laboratuvarda aşının bulunması, keşfedilmesi mümkündür ama insana kullanılabilmesi için sekiz on aylık bir zamana ihtiyaç vardır. Koronavirüs daha önce bildiğimiz SARS ve MERS gibi diğer koronavirüsler kadar yıkım gücü yok aslında. Ama onlardan fazla bir oranda bulaştırma etkisi, yayılma etkisi söz konusu. SARS'ta yüzde onlarda, MERS'te yüzde otuzlarda ölüm varken koronada yüzde üçler gibi konuşuyoruz. Kısacası yıkım gücü yüksek olmamakla beraber yayılım gücü oldukça yüksek. Koronavirüs enfeksiyonlardan korunma adına normal sabun yeterlidir. Bunun dışında başka bir şeyin tanımlamasına gerek yoktur.